Merhabalar sevgili takipçilerim. Aydileğin Çiçek Dünyası'na hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün balkonumun geri kalan kısmını, sukulent tarafını çekiyorum. Sizlerle paylaşmak istedim. Balkonum içler acısı arkadaşlar. Bakar mısınız? Halbuki buraya çiçek, güneş yani öğlenden sonra geliyor. Biraz bir saat kadar anca görünüyor. O kadar sıcak ki yani. Gölgeler falan öyle. Eriyip baktı bütün sukulentlerim. Çok da güzellerdi. Böyle. Yaprakları bütün yerlere sepildi yani. Dökülüyor, ölüyor. Şu büyük olanlar biraz daha dayanıklı. Şunlar da gene. Hepsi de böyle mahvoldular. Suluyan bir türlü, suyu az veriyen bir türlü. Nasıl yapacağımı ben de bilemedim. Arkadaşlar. Sardunyanın hallerine bakın. İçler acısı. Kurudu, çatır çatır kurudu. Fazla da buraya güneş de görmüyor yani. Perde yan geliyor güneşi. Yarım saat, bir saat kadar anca görüyor. Bilmiyorum. Bu da Yunus sukulenti. O da sarardı, soldu. Yandı yani yaprakları. Şöyle. Şunun bile yaprakları yanıyor bu sukulentlere bile. Biraz az dayanmaya çalışıyorlar ama zavallılar bilmiyorum. Artık demek ki sukulent olmayacak benim balkonumda. Yani kaktüs ve dikenler tacı. Şu miniş kaktüslerim güzel oldular. Kar tanesi o. Bunlar büyümeye başladı. Şöyle biraz çevireyim. Öbürünler yani olmuyor fazla. Bunlar güzel oldu. Küba kekiği de sarardı, soldu. Şu şirek karağı da yandı. O da cayır cayır yanmış. Aa, bu kıvırcık kara ağacım da yanmış. Yaprakları kavrulmuş arkadaşlar. Şu gazanyalar da öyle. Dipleri yaş ama nedense çatır çatır kuru. Hepsini de içeriye sokamam. İçerisi zaten sıcak. İçeriler, odalar zaten yanıyor cayır cayır. Böyle sevgili takipçilerim. Bu da süper bunun. Bunun da yaprakları dökülüyor. Bakın. Bunları elden geçirmem lazım ama nereye koyacağımı bilmiyorum. Bakın. Mavi tepeşir de kurudu cayır cayır. O da öldü. Bunlar da biraz biraz diplerinden hepsi de çürümeye, erimeye başladı. Şu da öyle. Bir de sıcak yalın esiyor yani. Yalın estiği için kavuruyor yani sıcak. Öyle. Şu biraz iyi. Sukulent. Bunlar. Şunların da tepeleri yandı.
Artık ne yapacağım bilmiyorum. Bunlar kaktüsler işte. Şu yemişi inciri olan kaktüs yenen. Bunlar da tavşan kulakları. Bu da leş kaktüsüm. O falan eridi yani. Bakar mısınız? Mahvoldu yani hepsi de. Biraz önce düşmüşler. Buraya koydum kenarıya. Yani bilmiyorum. Artık hiç iyi bir şeyim kalmadı. Çiçek falan açamıyor sıcaklara. Şurada bir tane tomurcuğu var. Bakalım o ne zaman açar. Yani devamlı çiçek açan sıcakta açamıyor yani. Biber vardı, çıtır çıtır kurudu. Daha akşam suladım bunları. Toprağın dışı şey içi yaş ama dışı kuruyor. Öldü yani arkadaşlar. Burada da yine tavşan kulakları var. Böyle. Şurada şeyim var. Gül kılıç. Şunlar kimisi güneş görse bir türlü, görmese bir türlü. Artık yani bilmiyorum nasıl olacağını. Sardunyalarım hali işler arası. Şurada ıtır çiçeği var. O biraz iyi duruyor. Yani balkonumun hali içler acısı arkadaşlar. Burası da ön balkon. Buraya da güneş vuruyor ama hemen 1-2 saat buraya dönüyor. Bunlar da nanelerim. Bunlar da sarardı, öldüler. Küp gibi şeyi de yaş ama nedense büyümüyor artık. Kuruma yöneldi. Birkaç günden beri sapsarı sarardı. Arkadaşlar kanalım ücretsizdir. Abone olursanız çok sevinirim. Zil butonuna basarsanız yeni videolardan ve short videolardan haberdar olursunuz. Çiçek böcek bir emoji de olsa koyarsanız çok sevinirim sevgili takipçilerim. Bu da kalanşo türünden eforbiye ciğer yani. Şimdi bakar mısınız? Bu taraf biraz daha gölge diye buraya getirdim. Bu da yandı. Cayır cayır yandı. Tahta gibi oldu yani. Yaprakları sararıyor. Ay oradan da mı yanıyor sanki? Ortasından bir leke olmuş oraya da Allah'ım. Allah'ım ne olur Allah'ım yaşasınlar artık. Çok da güzel olmuştu. Bu da onu da yani bilmiyorum. Çok üzgünüm. Sevgili takipçilerim, nereye koyacağımı bilmiyorum. İçerisi daha sıcak, dışarısı ondan sıcak. Bu da öbür balkondaydı. Mutfak balkonda. Bu tarafı getirip geldim. Kedi tırnakları vardı. Onlar güneşi az gördükleri için olamıyor. Kimi güneşi çok seviyor. Kimi güneşi sevmiyor. Artık çiçeklerle baş edemiyorum arkadaşlar. Burada sakız cenem var yani.
Cananlardan kelebek canan diyoruz biz. Bu sıcaktan yaprakları ne hale geldi. Verigatar oldu yaprakları. Yeni dikmiştim. Birkaç ay oldu. Bir küçük bir dal. O da ölecek diye korkuyorum yani. Bu da tüylü panda var yanında. O iyi. O bir şey olmadı. Bu da çiçek açacak. Bakalım nasıl açacak. Verigatar oldu yani. Sıcaktan yapraklar arkadaşlar. Bunlar da böyle işte. Şu da yandı cayır cayır gelin donu diyoruz biz buna. İsmi. Şöyle güzel bir çiçeği vardı. Ama nereye koyacağımı bilmiyorum. Öbür yandan bu tarafa getiriyorum. Oradan o yana getiriyorum. Şöyle çiçekleri kat katı çok güzel açıyor aslında. Ama sıcak olduğu için bütün yaprakları kavruldular. Bütün yaprakları kavruldu. Bakar mısınız arkadaşlar? Ne hale geldiler. Burada da kedi tırnaklarım var. Bunlar çok güzel açıyor ama birkaç saat önce açıp geçti. Sıcaktan çekemedim onları. Burada kaktüslerim var. Kaktüsler iyi yani. Onların neşesi yerinde. Çünkü kaktüsler sıcak havayı seviyorlar. Şöyle bunlar güzel. Ay, sana ne oldu? Kumru vardı biraz önce. O da onu kırmış. Yemek için herhalde. Bilmiyorum. Şu an saat 6.30. Hala hava sıcak cayır cayır. Bir etrafın manzarasını göstereyim size. Şöyle. Yani asfaltın sıcağı, yalın sıcağı. Bu tarafı da buraya. Önümüz boşluk olduğu için öyle oluyor arkadaşlar. Sevgili takipçilerim. Şurada bizim bahçede ceviz ağacı var. Bakar mısınız? Ceviz ağacının yapraklarına. Resmen ateş gibi yandı, kavruldu ağaç yani. O falan yanıp kavruldu. Yaprakları sıcaktan ağacın. Kökü yerde ama yanıyor. Şöyle size bir manzarayı göstereyim istedim. Balkonumuzdan. Sonra böyle işte arkadaşlar. İzmir'den herkese saygılar, sevgiler. Arkadaşlar kanalıma üye olursanız, çok abone olursanız çok sevinirim. Kanalım ücretsizdir. Zil butonuna basarsanız yeni videolardan ve short videolardan haberdar olursunuz. Bakalım daha sıcaklar tam da geçmedi. Önümüzde Ağustos var. Temmuz ayı çıkmadı. Artık bilemiyorum. Artık kışa doğru balkonumda çiçekler kalmayacak. Hepsi ölecekler yani.
Herkese selamlar, saygılar. Arkadaşlar, bilmiyorum sizin oralarda nerelerden takip ediyorsunuz beni, seyrediyorsunuz mu? Videomu buraya kadar seyreder misiniz bilemiyorum. İnşallah seyredersiniz. Bana bir şeyler yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ne yapabilirim bilmiyorum sıcaklarla. Şuraya da bir tane yaprak çıkmış. Bir yandan Allah'ın mucizeleri işte çok büyük. Bir tane yaprak düşmüş buraya, oraya. O da oradan büyümeye çalışıyor. Allah'ın işi işte, kudreti çok büyük Cenab-ı Allah'ın. Arkadaşlar sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Beni takip ettiğiniz için de çok teşekkür ederim. Yeni gelen üyelerimize de çok teşekkür ederim. Hoş geldiler kanalıma. Yeni abonelerime de hoş geldiniz. Selamlar, saygılar İzmir'den, Aydileğin Çiçek Dünyası'ndan. Herkese hoşça kalın. Sevgiyle kalın.